Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle yine P U B G Mobile'dayız. Videomuzu çekeceğiz. Herkes beni takip ediyormuş. O zaman olayımız Bootcamp. Değil, altımız tabii ki de. Bugün Bootcamp'e gitmeyeceğim. Bu sıkıldım ya. Bootcamp, bootcamp, bootcamp. Sıkıldık arkadaşlar. Canım sıkılıyor artık. Video çekmediğim zamanlar bile bootcamp atlıyordum. Artık sıkıldım burada şekil. Birazcık böyle Pinan'a gidelim. Aslında şeye gidecektim de Paradise. Ama uzak adam var. Pinan. Hemen şurayı lootlayalım. Akemizi bulduk. O, alsan oğlum. Kasıyor oyun arkadaşlar. Çok hızlı. Uf. Hemen. Çok. Neredesin kardeşim? Şöyle seni bir arkamda şöyle M dört M dört M dört şöyle geç. İnsanlar gelmeden almam gerek M dört. Neredesin sen ya? Görüş alanımdasın sen. Hani ya bunlar? Aha buldum sizi. Bak bir tanesini buldum. Orada. Bana sıkıyor. Nereden sıkıyor? Aha oradan mı? Bir de bayıltmış. Nerede oğlum? Gel buraya. Üç numara gel gel. Öleceğiz. Kaç doruk.
üç numarayı kurtaracağız ama kurtaramıyorum. Çünkü canım çok azdı orada. Sargı bezim de bitti ya. Al şunu. yirmi yirmi dört saniye. Bir kar doksan sekiz çıksa çok güzel olacak. Arkadaşlar bir önceki video ses olmadığı için üzgünüm, bir sıkıntı çıktı. Öyle attım. Tamam arkadaşlar, buradan da kaçalım. Sıkan var dağdan. Eve girmem gerek. Şuradan hemen şu sargı bezini al. Sar, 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 sar. Sar doruk sar. İçeceğimizi de gömelim. Hemen şöyle. Ağrı kesiciye göm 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 göm. Okey. Flaşı şu. Üç numara öldü sanırsam arkadaşlar, çıkmış. Onu kurtaramadık ne yazık ki. Ve arkadaşlar iki bu maçı böyle girmemin nedeni yani sezonda bir ödül var, onu almak istiyorum. O yüzden iki maç böyle oynayacağım. Ben zaten bir maçta oynarım. Sizden sonra ilk ona girerim. Sonra zaten full tekliyiz. Artık tek tek. Gidelim bakalım. Veya otoyu kapatalım, öyle oynarız. Otomatik eşleşme. Gidip şu adamı da vuralım. Bakalım neredeymiş. Buradan sıkıyordu. Az önce boş boş sıkıyordu sanırsam. Şu an kendisi ortalıkta gözükmüyor arkadaş. İnşallah bu videoda da ses sıkıntımız olmaz. Nereden sıkıyor kar? Ha, önümdeymiş. Arkadaşlar ses bir şeye baktığım için adamı göremedim, üzgünüm. Ben vuramadım. Bu arkadaş vurdu. Bunu ben almayı deneyeceğim. Bot sanırsam. Nerede lan? Göremiyorum ki şu an. Şey, gördüm.
Arkadaşlar sizin için şöyle bir dakikalığına şöyle şunu şöyle açtım. Çok fazla açmak istemiyorum bitmesin diye ama ne yapalım, açma yani şarj bitmesin diye kapamak istiyorum ama video güzel olmuyor, sonra açtık biz de. Tamam şimdi o zaman bootcamp girebilir ama alan kenarı bence. Alanı beklemeli. Hayır hayır hayır. M dört yerine ne var? Şuradan hemen şu yaz varmış. Şunu alalım azıcık, bir şey olmaz. Kaç tane sorgulayacağım? on dokuz, on sekiz. Gidelim. Keşke uçağın yerini de gösterseydi bir arkadaşlar oyunda. Hiç göremiyorum. Nereden nereden. Drop'un yeri belli olsa çok güzel olacak. Hmm. Vektör mu? Bende neden vektör var? M dördüm nerede benim şimdi o zaman? Allah kahretmesin. M dördü yok. Allah'ım onu bulmak da şimdi bir ala. Nerede kim bilir o killer? Heh, buradaymış, tamam. Sıkıntı çıkmadı çok. Aşırı. Ben M dört almıştım ama. Neden öyle bir şey oldu? Çok güzel. Bir dört x olsaydım. Arkadaşlar spreyi de atacaktık da. İşte yok. dört x verebilecek bir şey yok da yok. Anlamıyorlar ne yazdığımızı. Buradan da diyemiyoruz ki dört x istediğimiz. Bir bootcamp'e giriyoruz.
Bootcamp'e geldik. Sesler de var. Bakacağız. Kaçak değiliz ama yandan sıkan var. Oo. O aşağıda da dağdan gelen de var. Ben sana söyleyeyim. Sen alsana şu boruyu. Bayılttık. Siz bootcamp'ten mi çıkıyordunuz kardeş? Bootcamp'ten sıkan da var. Oo. Güzel. Çekişmeli bir maç. Aha, ben seni gördüm. Of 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 of. Tamam dostum, sakin. Sen daha büyüksün. Hayır dostum. Yapma be. Kaldırsana kanka. Kar doksan sekiz bulmuştum orada. Sanırsam o kar doksan sekiz. Bomba mı? Yok siz. Ne yaptın lan? O adam çok iyi. O adamlar acayip iyi arkadaşlar ya. Hile gibi bir şey. Karnımı yok. Karnımı karla karıştırdım. Arkadan çıkış yapacağız. Mecburi. Kaçacağız. Adamlarda çünkü M yirmi dört falan var. Gördük adamı, o da bizi gördü. İçimizden geçti yani. Baksana nasıl... Aha. Burada mı var? Buraya ne ara geldiniz siz kardeş? Aha. Kaç lan onlar orada ne yapıyor? Bizim buraya gelmemiz hata. Biz bu sefer win alamayız arkadaşlar. Onların win, onlar bizi geçer çünkü. Kaçacağız mecburi. Bunlar bizi çiğ çiğ yer çünkü. Aha da geldik zurnanın zırt dediği yere, köprü. İyi ki militerideki köprü değil. Yoksa biz ölmüştük. Nasıl? Bir numara boş ver gel. Alana gidelim ya. Aha, o benim çok yakınımda.
Bir numara bak, geliyor musun gelmiyor musun? Bak ben gidiyorum. Yüze yüze gideceğim. İnşallah da ölmem. Gördüm. Gider misin be? Ne? Arkadaşlar o neydi? Bunda kar doksan sekiz var. Veya A V M bana tek attı lan. Üf. Bu adam iyi oynuyor baya. Tek attı bildiğimiz bana. Kötü oynuyormuş gibi gösteriyor ama adam içimizden geçti bildiğimiz. Vallahi iyiydi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bay bay. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.